Konsolos öldürülecek. Konsolosu öldürmek için işbirliği yapacağın şahıs bu.
Devrimci halk savaşını başlatmak için bütün şartlar oluştu. Bu artık durdurulamaz. Kürt halkının tek hakimi Kürt İntikam Tugayı'dır. İçimizdeki bütün yabancı ajanlar temizlenecek.
Ne yapıyorsun sen?
Asıl sen ne yapıyorsun? Konsolosu öldürüp savaşı tekrar başlatacaksın. Bunun için mi teslim oldun? Sungurlara yanaştın.
İdare etmeye çalışan bütün güçleri içimizden temizleyeceğiz. TC'yi kovacağız. Kürtleri Kürt İntikam Tugayı idare edecek. Bizi biz idare edeceğiz.
Abla, bölgeye barış geldi. Kan durdu. Yeniden savaş çıkarsa bir daha durmaz bu kan.
Aksın. Bu dava uğruna kimin kanı akacaksa aksın.
Sen kafayı yemişsin. Yazık sana. Serdar abi seni durdurmalı.
Ne yapıyorsun sen?
Çekil manyak. Her şeyi anlatacağım Serdar abiye.
Dur. Kardeşim demem sıkarım.
Senin gibi alçağın kardeşi değilim ben. Serdar abi! Aa!
Evden ateş edildi.
İmdat! Yetişin! Alçak Naza kardeşimi öldürdü. Yetişin, gelin buraya çabuk. İmdat!